Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar ben kafamı vurdum. Biz oradaki küçük odayı temizliyorduk. Aslında bu oda Berkay'ın olacak arkadaşlar. Ya da bilmiyorum. Ya da biz Berkay'la odalarımızı değiştireceğiz. Ve Berkay'ın odası korsan odası olacak. Ve o yüzden de o küçük odayı değiştiriyorduk. Yani toparlıyorduk her şeyi. Ve bir anda oradaki cam açıktı. Ben de tam camın aşağısındaki köşede böyle bir şeyler yapıyordum. Bir kalktım böyle. Düzelttim kendimi, vurdum bir kere. Bir cama vurdum. Kızdım ona cama. Sonra ise unuttum camı. Uzun bir şey vardı kutunun içinde. Ona bakmak için tekrar kalktım ve tekrar cama vurdum. İkinci defa vurduğum cama daha kötü olmuştu. Çünkü bildiğiniz böyle kalkmıştım. Ve şimdi ise kendimi daha iyi hissediyorum. O yüzden temizlemeye gidelim. Hadi. Şunu koyayım geri artık sanırım iyi. Arkadaşlar burada 24 saat mutfaktaki videomuz var. Bu mutfakta yapmıştık. Şimdi ise gidelim. Arkadaşlar işte bu ocak uzun olan şey de buydu. Bu ne olduğuna bakmak istiyordum. Wow, kostüm. Cadı kostümü bu. Dracula mı? İkisine de çok benziyor. Bunu denemek istiyorum kesinlikle burayı temizledikten sonra. Ve böyle bir tane bilekliği mi ya da kolyesi mi var bunun? Çok güzel bu. Çok beğendim. Arkadaşlar burası Berkay'ın rafı. Burası kargo rafı ve buradaki karma karışık raf. Berkay'da çok oyuncak kalmış burada. Bir tane böyle büyük McQueen var. Sonra ne? Ha, bir tane böyle polis istasyonu var. Ve Paw Patrol bile var. Thomas var. Opa. Şu Thomas var. Ve en büyük McQueen var kocaman. Arkadaşlar bu rafta benim. Burada mesela işte şey var. Bizde bir tane bundan vardı ama o bozulmuştu. Sonra ise çok ısrar etmiştim. Bu var. Bu da tam Frozen yeni çıktığı zamanlar bunu oy, almıştık. Dur, burada bir şey düştü arkadaşlar. Aa, sticker düştü. Bir tane oyundandır bence. Ve burada değişik şeyler daha var. Bu bir tane resim içinde. Bunu da buraya koyalım. Daha kenara. Tamam. Ben şimdi <gasps> Barbie var. Barbie'yi de buraya koyalım. Opa. Yavaşça burayı toparlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burası da Berkay'ın rafı gibi ama burası daha çok böyle McQueen değil de daha böyle sakin oyuncaklar. Mesela ok var. Arkadaşlar mesela bu balıklar da buraya girebilir. Burası ise akıl oyunları olacak bence. Ve burada bir sürü daha kutu var arkadaşlar. Buraya arkadaşlar akıl oyunlarını ve kutu oyunlarını koyuyoruz.
Burada da arkadaşlar en büyük oyun kelime oyunu var. Hoppa. Hoppa. Bunu arkadaşlar daha yeni İstanbul'dan aldık. Şunu değiştirelim şöyle. Hoppa. Arkadaşlar birinci akıllı oyun şeyimiz hazır. Şimdi ise ikinci de sıra. Şimdi ise kutu oyunu koyuyoruz. Hoppa. Burada bir tane akıl oyunu var. Hoppa. Arkadaşlar buraya en büyüklerini ve kız için olanlarını koyacağız. Bu ahşap ev arkadaşlar en büyüğü. Sonra burada böyle elbiseler var. Bu var. Şu şato bloklar var. Tam tersi koydum. Arkadaşlar burada hepsi squishy'ler var.
Evet.
Ve Berkay da aramıza katıldı değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ve ben burada bıyıklar buldum. Berkay da ona bıyık yapıştırmamı çok istedi.
Hayır hayır, iki boyu.
Seç hangisi? Hani daha 2 dakika önce istiyordum Berkay. Seç.
Hayır, iki boyu.
Bir tane.
Hayır.
O zaman ben takayım. Hangisini takayım?
Şunu.
Bunu mu? Berkay şunu seçti. Tamam. Berkay, sence en güzel squish hangisi? Seç oradan ve göster bana.
Aa, bizim babası.
Aa, bu mu sence en güzel?
Evet.
Lollipop arkadaşlar. Berkay Lollipop'u beğendi.
Yapı.
Bir dakika, bunlar çıkmıyor. Arkadaşlar Berkay bu gözlüğü giydi. Güzel mi?
Evet, çok teşekkür ederim.
Sen hırsız mı oldun? Hırsız gözlüğünü giydin. Dur ben giyeceğim bir dakika.
Ha. Ya bu hırsız değil.
Bak kelepçe bu.
Aa, burası ama.
Polis, evet. Sen polis ol, ben hırsız. Çok.
Hayır.
Arkadaşlar burada sihirli şeyler var. Ve bilmediğim böyle kum gibi gözüken bazı tozlar.
Geldi bak.
Evet, onu sonra yaparız. Ve burada çok değişik şeyler var. Bu bizim sihir kutumuz gibi bir şey.
Evet. Çok güzel.
Arkadaşlar bu patenler artık bana küçük geliyor. O yüzden bunu başkasına vereceğiz.
Ben bunu çok beğendim.
Berkay çok beğendi. Gel gel gel.
Ne karşı o zaman söyle.
Arkadaşlar ben burada bir tane kostüm ve bir tane böyle beyaz saç peruk buldum. İkisini giydim. Böyle. Ben kostümü çok beğendim arkadaşlar. Beyaz ise bana pek uymadı galiba. Berkay bak sen çok fazla dinozor buldun. Burada çok fazla dinozor bulduk arkadaşlar. Ve daha Arkadaşlar her şeyi bitirdi. Burayı temizledik, süpürdük. Her şey çok güzelce bitti. Ve ben yine kostümümü değiştirdim. Arkadaşlar burayı temizlerken dolaptan iki tane kostüm bulduk. Bir o vampir mi cadı mı kostümünü bulduk. Ve sonra ise Hermione Granger'ın kostümünü bulduk ve bunu giydim. Hem çok rahat hem de çok güzel. Arkadaşlar burayı gerçekten toplamamız çok uzun sürdü. Bir 3 saat ya da 4 saat. Sizi çok öpüyoruz. Kocaman kocaman seviyoruz. Bay bay.